Şimdi arkadaşlar ilk dersimizde hukukun kaynaklarından bahsetmiştik. Hukukun kaynakları dediğimiz gibi bileşke bir konuydu arkadaşlar. Boşluk türleri bizim için çok çok önemli bir konu. Boşluk türleri hukukun kaynaklarıyla bağlantılı bir konu. Arkadaşlar biz boşlukları ikiye ayırıyoruz. Bakın hukukta temelde iki tane boşluk vardır. Birincisine biz deriz ki değerli arkadaşlar kanun boşluğu deriz. Birincisine ne diyormuşuz? Kanun boşluğu adını veriyoruz. Kanun boşluğu nedir? Hukukun yalnızca yazılı kaynaklarında bir hüküm olmadığı zaman ortaya çıkan boşluğa biz ne diyoruz? Kanun boşluğu adını veriyoruz. Demek ki kanun boşluğu ne zaman ortaya çıkar arkadaşlar? Eğer yazılı kaynaklarda bir hüküm yoksa ortaya çıkan boşluğa biz kanun boşluğu adını veriyoruz. Yazılı kaynaklarda bir hüküm yok. Peki yazılı kaynaklarda bir hüküm yoksa daha sonra ben neye göre karar veriyordum değerli arkadaşlar? Yazısız kaynaklara göre karar veriyordum. Yazılıya baktım bir şey yok. Hem yazılı hem yazısız kaynaklarda bir hüküm olmadığı zaman ortaya çıkan boşluğa da biz ne diyoruz? Hukuk boşluğu diyoruz. Unutmayın değerli kardeşlerim, hukuk boşluğu kanun boşluğunu ne yapar? Kapsar. Bir kez daha şuraya dikkat edelim. Kanun boşluğu sadece yazılı kaynaklarda bir hüküm olmadığı zaman ortaya çıkan boşluktur. Hukuk boşluğu ise hem yazılı hem yazısız kaynaklarda bir hüküm olmadığı zaman ortaya çıkan boşluktur. Değerli kardeşlerim, boşluk türleriyle ilgili size iki tür soru gelir. Bir, tanımı gelir. İki, bu boşluklar nasıl doldurulur? Yani doldurma yöntemleri gelir. Üçüncü bir sorunun gelme ihtimali yok. Bir örnek olay verip bunun hangi boşluğudur, hakim bunu nasıl doldurur diye size sınavda bir soru gelmez. O hakimin yapacağı bir iştir. Demek ki kanun boşluğu yazılı kaynaklarda bir hüküm olmadığı zaman ortaya çıkan boşluğa kanun boşluğu, hem yazılı hem yazısız kaynaklarda hüküm olmadığı zaman ortaya çıkan boşluğa da biz ne diyoruz? Hukuk boşluğu adını veriyoruz. Hukuk boşluğunda hakim ne yapar? Hukuk yaratır değerli kardeşlerim. Yani hukuk boşluğunu doldurma yöntemi hakim ne diyeceksiniz? Hukuk yaratır diyeceksiniz. Yani H H ne yapıyorlar? Geziyorlar. Hakim yazılı ve yazısız kaynaklarda bir hüküm bulamazsa ortaya çıkan boşluğu nasıl doldurur diye bir soru geldiği zaman ne diyeceksiniz? Hakim hukuk yaratır. H H birlikte ne yapıyorlar? Geziyorlar. Peki gelelim kanun boşluğunun diğer türlerine.
Kanun boşluğu neydi? Hukukun yalnızca yazılı kaynaklarında boşluk olması demektir. Yani yazılı kaynaklarda bir hüküm yoksa ortaya çıkan boşluğa biz ne diyoruz değerli kardeşlerim? Kanun boşluğu adını veriyoruz. Kanun boşluğu kendi içerisinde ikiye ayrılır değerli kardeşlerim. Birincisi kural içi boşluktur, diğeri de kural dışı boşluktur diyoruz. Demek ki kanun boşluğu ikiye ayrılır. Kural içi ve kural dışı olmak üzere ikiye ayrılır. Kural içi nedir? Kanun koyucunun, bizde kanun koyucu kimdir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir arkadaşlar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilerek, isteyerek, kasten, kasıtlı olarak bıraktığı boşluğa biz ne diyoruz? Kural içi boşluk diyoruz. Bunun tam tersi olursa, bilmeden, istemeden bir boşluk ortaya çıkarılırsa buna da biz ne diyoruz? Kural dışı boşluk adını veriyoruz değerli kardeşlerim. Doldurma yöntemi nedir? Kural içi boşlukta hakim takdir yetkisini kullanır. Kural içi boşluk, kanun koyucu kanunu koyuyor, İçini kasıtlı olarak ne yapıyor? Boş bırakıyor. Ve bunu doldurma yöntemi nedir diye bir soru geldiği zaman ne diyeceksiniz? Hakim takdir yetkisini kullanır. Daha önce çıkmış bir sorudur. Değerli arkadaşlar, lütfen dikkat edelim. Hakimin takdir yetkisini kullandığı boşluk kural içi boşluktur. Örneğin değerli arkadaşlar, geçen hafta ilk dersimizde bir günlük adli para cezası miktarını arkadaşlar biz ne demiştik? yirmi T L ile yüz T L arasında değişir demiştik. Bakın kural var. Bir günlük para cezasının alt sınırı belli, üst sınırı da belli. Kasıtlı olarak bu aradaki boşluk ne yapılmış? Bırakılmış. Yani hakim burada bir günlük para cezasının miktarını ellide yapabilir, altmışta yapabilir, seksende yapabilir ve bunu yaparken de ne yetkisini kullanır? Takdir yetkisini kullanır. Suçu arttıran sebepler, suçu azaltan sebepler, kişinin mahkemedeki iyi hali, kötü hali, bütün bu kriterleri belirledikten sonra bir günlük para cezasının miktarını ne yapar? Takdir eder. Bakın günlük para cezasının miktarı yirmi ile yüz T L arasındadır. Tamam, kural var ama kuralın neyi var? İçi boş. Bunu da kim dolduruyor? Hakim dolduruyor. Nasıl dolduruyor değerli arkadaşlar? Takdir yetkisini kullanarak dolduruyor güzel insanlar. Aynı şey Türk Medeni Kanunu'nda nafaka vardır. Ama nafaka miktarını kim takdir eder? Hakim takdir eder. Kişinin ekonomik durumuna, diğer özelliklerine göre nafaka miktarını da yine ne yapar? Hakim belirler. Yine bir kural içi boşluktur. Mesela Acun Ilıcalı'nın eşine ödediği nafaka ile asgari ücretle fabrikada çalışan bir işçinin eşine ödediği nafakanın miktarı nedir? Farklıdır. Burada da hakim hangi yetkisini kullanmıştır? Takdir yetkisini kullanmıştır.